Dedelerimizin savaşta düşmana gösterdiği dostluğu biz barışta birbirimize gösteremiyorsak, dünyayı merhametli, vicdanlı ve insancıl kılabilmek için çok önemli bir adım atmış olacağız. Çanakkale Zaferi yokluk ve yoksulluk döneminin bir başarısıdır. Maddi ve siyasi açıdan devletin tıkandığı bir dönemde meydana gelmiştir. Maddi imkanların neredeyse tabana vurduğu, düşmanların ise çok güçlü bulunduğu bir savaştır Çanakkale. Bu zaferin bir tek doğru izahı vardır ki o da Mehmetçiğin imanıdır. Ölürsem şehit, kalırsam gazi dedirten iman, askerimizin kahramanlığı ve bu söz askerimizi kahramanlaştırmıştır kıymetli dostlar. Kana, kine ve inanılmaz bir ateş sağanağına rağmen Mehmetçik adının ilham ettiği imanı hiç unutmamış, bir gül bahçesine girercesine şehadete koşmuştur. Yine bu imanladır ki fedakarlığın her türlüsüne, açlığa, susuzluğa, yara bere ile yaşamaya sabırla katlanmış, yıkmamış, yıkılmamıştır Mehmetçik Çanakkale'de. Mehmetçik Çanakkale'de binlerce insanlık dersi verdi. Şimdi daha aradan bir asır bile geçmeden bırakın düşmanlarını, dostlarını, hatta çocukları ve torunları dahi o insanlık örneklerine yabancılaştı. O güzelim insanlık tabloları unutulup gitti kıymetli dostlar. Ne yazık ki hala hatırlamaktan uzak bir haldeyiz. Mehmetçiğin Çanakkale'deki yazmış olduğu o destanı, Mehmetçiğin o düşman askerine karşı göstermiş olduğu misafirperverliği, o insanlığı, o hoşgörüyü anlamaktan uzağız. Uzağız. Ne zaman ki o hoşgörüyü, o imanın gücünü ve kuvvetini bir kez daha anlarsak, o zaman o çelik karşısında bir daha aslanlaşır, bir daha gücümüzü ve kuvvetimizi yerine getirmiş oluruz ki, onun neticesinde Çanakkale'de canını ve kanını feda eden Mehmetlere ve Mehmetçiklere layık evlatlar ve torunlar olduğumuzu göstermiş oluruz kıymetli dostlar. Mehmetçiğin güzelliklerinin kaynağı yüreğindeki imandı. O imanını başka adreslerde aramadı. Onun imanı onun yüreğindeydi. Çünkü o Mehmetçik idi. Adı sahibinin güzelliklerine sahipti. Bütün imkansızlığına, çaresizliğine ve bilgi eksikliğine rağmen güzelliğin adresini biliyordu. Güzelliğin kaynağından fazla uzaklaşmadı. Çünkü Mehmet'in gönlü güzeller güzelindeydi.
Güzeller güzeli de Hazreti Muhammed Mustafa'ydı. Çünkü bu millet onu çok seviyordu. Bu muhabbet onun adını askere at olarak almıştı. Böylece dünyada peygamberin adını kendisine at olarak alan tek ordu da yine Türk milletinin ordusu olmuştur. Hem de bu adı alışta benzersiz bir incelik göstermiş, asla onun gibi olunmayacağını bilmenin ve aşkın derinliğini göstermenin idraki içinde Muhammed'i Mehmet'e çevirmiş, onu da küçülterek saygısından dolayı askerine Mehmetçik olarak isim yapmıştır. İşte Çanakkale bu askeri zaferin adıdır kıymetli dostlar. Ne yazık ki yine Çanakkale ruhundan uzaklaşmışız, Çanakkale ruhuna yabancı kalmışızdır. Şimdi son vatan parçası olan Anadolu'da bile bir avuç insan Çanakkale'deki birlik ve beraberliği gösteremiyorsa burada durup ve düşünmek gerekir. Evet, bu noktada durup ve düşünmek, durup ve düşünmek lazım. Acaba biz nerede yanlış yapıyoruz diye kendimizi bir hesaba çekmemiz lazım. Ve inanıyoruz ki yeniden Çanakkale ruhunu kazanırsak, bir daha Kuvayi Milliye aşkını yakalarsak maddeden ve manen çok güçleneceğiz. Önümüz açılacak ve biz bir daha dünyaya insanlık nedir gösterebileceğiz. İnsanlık nedir gösterebilmemiz için de kıymetli dostlar, her şeyden önemlisi Mehmet'i ve Mehmetçi'yi iyi anlamak lazım. Onların yaşamış olduğu, onların yokluktan var olma mücadelelerini iyi anlamak lazım. Milli şuurumuzun yerinde olması lazım ki milli birliğimizin ve beraberliğimizin asla ve asla parçalanmaması lazım. Çünkü bu vatan bizim. Dünyaya baktığımız zaman özgürce yaşayabileceğimiz tek bir vatanımız var. Al bayrağımızın özgürce dalgalanabildiği tek bir yer var ki o da şu üzerinde yaşadığımız Türkiye Cumhuriyeti. O halde birileri çıkacak ve bizim bu güzel vatanımızı bölüp ve parçalamak isteyecekler. Kesinlikle bunlara müsaade etmeyelim. Birlikten ve beraberlikten ayrılmayalım kıymetli dostlar. Çünkü bu vatan bizim, bu vatan bizim ve kıyamete kadar da bu vatan bizim olarak kalacak. Dün Çanakkale'de Mehmetçikler hayatlarını feda ediyorlardı da kimisi gazi oluyordu, kimisi şehit oluyordu. Bu vatan için, bu millet içindi. Dünlerden bugünlere geldiğimiz zaman yine Anadolu'nun bir yerinde ezan susmasın, bayrak inmesin diye yine birileri aynı şekilde hayatlarını feda ediyorlar, biliyor musunuz? O birileri belki sizin evladınızdı. O birileri belki sizin babanızdı.
O birileri belki sizin torununuzdu. O birileri belki sizin canınızdı, ciğerinizdi. Canınız yandı, ciğeriniz gitti bu vatan için. Vatanlar için ne canlar gidecek biliyor musunuz? Ne ciğerler gidecek bu vatan için. Bu vatana Mehmetler gerek. Bu vatana Ademler gerek. Yeri geldiği zaman elini veren Ademler gerek bu vatana. Yeri geldiği zaman gözünü feda eden Ademler gerek bu vatana. Yeri geldiği zaman canını feda eden Mehmetler ve Mehmetçikler gerek bu vatana kıymetli dostlar. Canlar feda edilmezse, eller feda edilmezse, kollar feda edilmezse, Çanakkale'de yaşanmıştı o acı facialar. Onun neticesinde de Güneydoğu'da da aynı facialar yaşanmıştı yer ve zamanda. Biraz önce gördünüz ya, şeref konuğu madem Güneydoğu gazisi de bir anne, yine bir annenin evladı da Güneydoğu'da bir mayına basmış da annenin yüreği yanmış da onu kaleme almış da onun almış olduğu kalemi, onun acı dolu yüreğini gelin beraber paylaşalım sizlerle. Şöyle diyordu o ana. Dün gece, dün gece rüyamda yavrumu gördüm. Yün çorap istedi. O sabah ördüm. Zarfın üstüne, zarfın üstüne Şırnak yazıp postaya verdim. Askerin anası, askerin anası erinmezmiş. Yavrum izinden dönerken gününü saymış. Az değil, uz değil, tam, tam 14 aymış. O gece, o gece görmedik bir yıldız kaymış. Oysa yıldız sahibine görünmezmiş. Tez geçti zaman, yavrumun 3 ayı kalmıştı. Kuşkunun yerini umut almıştı. Bizlere cansız hayalim diye bir resim salmıştı. Belki de, belki de gidip de gerinmez imiş. Soğukmuş oralar. Her taraf karmış. Dağlar amansız. Dağlar amansız, yolları darmış. Bastığı yerde de, bastığı yerde de bir mayın varmış. Oysa toprağa basarken görülmez imiş.
Al kanları beyaz kara dökülmüş. Kolu kopmuş yavrumun topuğu sökülmüş. Duydum ki Mehmet'im ölürken gülmüş. Oysa ölürken gülünmez imiş. Yanası, yanası ciğer yanası. Yansa da ağlamaz şehit anası. Ananın yaktığı, ananın yaktığı asker kınası kıyamete kadar, kıyamete kadar silinmez imiş. Analar ağlar, babalar ağlar da Mehmetler canlarını feda ederler bu vatan içinde. Her ana yavrusunu gönderirken askere davullar ve zurnalar eşliğinde gönderir de her ana yavrusunu askere gönderirken ona kına yakar. Onu kınalar. Kına dedik de bir hatıra var, sizlerle paylaşalım isterseniz. Birinci Cihan Harbi patlak verip 7 düele savaşa girildiğinde Anadolu coğrafyasının eli silah tutan gökçe yüzlü bütün yiğitler askere çağrılır. Bu daveti alanlar arasında bıyığı henüz terlememiş Murat isminde bir delikanlı vardır. Yozgat'ın Sorgun kazasının Kara Yakup köyünden olan bu yiğit. Bu yiğidi önce annesi o yiğidin başını kınalar, öyle selametler ve öyle kınalı saçlarıyla askere gönderir annesi Murat'ı. Murat 3. taburda yerini aldığında komutanı Sabri Bey askerleri teftiş ederken Murat'ın saçındaki kına komutanın dikkatini çeker. Ve başı kınalı olan Anadolu çocuğunu yanına çağırır ve kınanın sebebini sorar. Kınanın sebebini sorar Murat'a. Murat mahcup olur. Boynunu büker. Okuma yazma bilmez. Ve ardından bölükte bulunan tıbbiye öğrencilerinden Şükrü'ye der ki, gel kardeş, sen yazı yazarsın okursun. Şu benim anama bir mektup yaz da bir iki sualim var. Hele hele yaz şu anama mektubu da sualde ne der? Geldiği zaman bana okuyuver, kurban olayım sana der. Murat mektup yazdırır arkadaş Şükrü'ye. Der ki, ana, benden sonra 3 yavrun daha var. Onları gönderirken onların saçlarına kına yakma. Onların saçlarına kına yakma ana. Çünkü komutanım sordu. Niçin kına yakıldığını da ben bilemedim, mahcup oldum.
Bilemedim ana, mahcup oldum der. Anası Murad'ının mektubunu alır okur da gözyaşları dolar, kalbi güm güm atmaya başlar ve tekrarından o da bir mektup yazdırır Murad'a. Ve şöyle der: oğlum, yiğidim aslanım, komutanına var hele, selam söyle. Biz üç şey için kına yakarız. Biz üç şey için kına yakarız oğul. Kurban bayramlarında koçlara kına yakarız ki Allah'a kurban olsunlar diye. Düğünlerde gelinlik kızlara ve damatlara kına yakarız ki bir ömür boyu birbirlerine kurban olsunlar diye. Oğul, oğul askere giden yiğitlere de kına yakarız ki bu vatan için kurban olsunlar diye. Yazdırır ana mektubu da, mektup gidiverir de Murat'tan önce bölük komutanı okur. Çünkü Murat çoktan gitmiştir, cephede yerini almıştır da ve o kınalı saçlarıyla, o kınalı saçlarıyla Allah için, Allah için çoktan kurban oluvermiştir. Yanası, yanası, ciğer yanası. Ölse de ağlamaz şehit anası. Ananın yaktığı asker kınası kıyamete kadar silinmez imiş. Kıyamete kadar silinmez imiş kıymetli dostlar. Silinmemesi için de her şeyden önemlisi milli şuurun olması lazım. Milli şuurun olmadığı yerde fedakarlık ve vatanperverlikten söz edilemez. İnsanların özgürce yaşayabildikleri tek yer kendi vatanlarıdır. Allah'ım bizleri vatansız ve bayraksız bırakma Allah'ım. Bu vatan için fedakar olabilmek, bir şeyleri feda etmek yürek ister. Bir şeyleri feda etmek yürek ister kıymetli dostlar. İyi dinleyin şimdiki anlatacağım hatırayı ve sonrasında iyi bakın. İyi bakın bu vatan için ellerini, gözlerini, ayaklarını feda eden yiğitlere, yiğit insanlara ve gazilere iyi bakın. İşte burada fedakar bir yiğit insan var yanımda. Biraz önce kendisini gördünüz. Bu yiğit insanın dedeleri yeri geldiği zaman fedakarlıkta bulunmuşlar. Çanakkale Savaşı yine bütün hızıyla devam etmektedir. Düşman hatlarından gelen mermiler Mehmetçikleri yaralamada, şehit etmektedir.
Ve siperler arasında mermi yağmaktadır da Teğmen Hüsamettin yaralıların bulunduğu siperleri gezmektedir. Siperleri gezerken siperlerin birçoğunda yaralılarla karşılaşır, birçoğunda şehitlerle karşılaşır Teğmen Hüsamettin. Ve bir sipere girdiğinde karşısında Ali Çavuş'u görür. Ali Çavuş'u görür de Ali Çavuş'un eline mermi isabet etmiştir de mermi neticesinde Ali Çavuş'un eli bileğinden kopmak üzeredir. Eli sallanır. Ali Çavuş'un üzerinde bir acı vardır. Diğer eliyle Ali Çavuş kasaturasını sıkı bir şekilde kavramıştır da karşısında Teğmen'i gördüğü zaman kafasını kaldırıp o kömür karası gözleriyle Teğmen'e bakarak der ki: komutanım, komutanım, hele, hele al da şu kasaturayı, şu kolumu bir kesiver der. Teğmen Hüsamettin donu verir. Ne yapacağını bilmez bir haldedir. Ali Çavuş kararlıdır. Sallanan kolunu kestirecektir, bileğini ayıracaktır. Ve uzatır kasaturayı teğmenine. Ve teğmeni olacak gibi değildir, başka çaresi yoktur. Ve az bir parçası tutmakta olan kolu bileği etinden ayırır. Ve cebinden çıkarmış olduğu sargı beziyle Ali Çavuş'un kolunu sarı verir. Ali Çavuş'un yüzünde bir acı vardır ama gözlerinde bir hırs, bir intikam okunmaktadır. Ali Çavuş bir sarılı koluna bakar, bir de yere düşmüş olan eline, bir de şehit olan arkadaşlarına bakar ve gözlerini ateş ve duman içindeki ufka doğru çevirip feda olsun vatana, feda olsun canım, kanım feda olsun diyerek diğer eliyle sıkı sıkı kavramış olduğu kasaturayla düşmanın üzerine, düşman siperlerine öyle bir atılır ki Ali Çavuş. Ali Çavuş dün Çanakkale'de elini feda ediyordu da canını feda etmek için de dalıyordu düşmanın üzerine. Yeter ki vatan sağ olsun diye. İşte burada bu vatan için bizim huzurumuz ve bizim huzur içinde yaşamamız için bayrak inmesin, ezan susmasın diye ellerini ve gözlerini feda eden biri var. İşte bunlar vatanın gerçek evlatlarıdır. Dün dedesi Çanakkale'de elini, kolunu, canını feda ediyordu. Bugün o Mehmetçiklerin torunu da yeri geldiği zaman elini feda etmekten, yeri geldiği zaman gözünü feda etmekten çekinmiyor aynı şekilde.
Dün Ali Çavuş diyordu, vatan sana feda olsun. Bugün Adem Çavuş diyor ki, ellerim ve gözlerim vatanım sana feda olsun diyordu. Yine olsa aynı şekilde yine feda ederim. Yine aynı şekilde yine canımı da yeri geldiği zaman veririm diyordu da. Ve ben soruyorum. Ve varın artık gerisini siz kıyaslayın kıymetli dostlar. Ve ben buradan diyorum ki lanet olsun bu vatanı bölüp parçalamak isteyenlere. Lanet olsun Mehmetçiğe kurşun sıkan ellere. Lanet olsun yavruları anasız bırakanlara. Lanet olsun çocukları babasız bırakanlara. Lanet olsun vatanı bölüp parçalamak isteyenlere lanet olsun. Ama bilmiyorlar ki bir Mehmet ölür, bin Mehmet doğar.